Evet arkadaşlar, ay, yeni bir dünya açtık. Hemen şöyle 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 alalım şunları. Şunu da şunu da şunu da. Şunu da al. Ah, bir dakika. Şunları alalım. Okey okey okey. Tamam, yaptık. Şunları giy. Hemen hemen hemen. Aşağıya ayarla, aşağıya ayarla. Hadi gir bakalım. Lan lan. Lava girdik. Süremiz biraz düştü ama ya. Hadi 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 biraz hızlı, biraz hızlı. Tamam, şöyle şu tarafa. Lan! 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 Aga be. Biraz erken atsaydım ölmüyordum. Neredeydim lan biraz önce? Oyunu bitiriyordum. Acaba bir daha yapsam bir daha mı olur? Bir dakika, bu sefer deneyeceğim. Bismillah. Atladım lan. Lan! Yine olmadı. Öldüğüm gibi tekrar geri baştan başlıyorum. Bir dakika lan, o ne? Bu da ne lan böyle? End portalı. Birisi beni deniyor mu? Herhalde birisi bana şaka yapıyor çünkü hayal görüyor olmalıyım. Hayal değilmiş lan. Lan ananı. Oh, kurtuldum. Sonunda End'e gelmeyi başardım. Şimdi ben buraları nasıl çıkacağım? Hiçbir eşyam yok ki. Tamam. Şuradaki kulelerin üstüne çıkabilir miyim? Öldüm. Bir daha o end portalına giremem.
Oh, ne oluyor lan bana? En son video çekiyordum lan ben. Lan sen de kimsin? Selam küçük çocuk. Sana bir sorum olacak. Kırmızı kırmızı bayrağı seçip Ender Dragon'u kesmek mi, yoksa mavi bayrağı seçip kendi dünyana geri dönmek mi? Bir dakika, bunlar neden peki? Sana bir soru sordum. Cevabını istiyorum. Eğer mavi hapı seçersen macera devam eder. Ama kırmızı hapı seçersen macera burada son bulur. Ve son canın olan üçüncü canın ölerek biter. Yani ikisinden birini seç. Benim benim sana tercihim mavi hapı seçmek. Hmm. Ulan senin inadına, senin inadına var ya, kırmızı hapı seçiyorum lan. Bak, iyi düşün. Ben düşündüm düşüneceğim kadar. Eğer gidersen başka geri dönüş yok. Ben de giderim o zaman. Acaba şimdi gittim de o oda kaybolacak mı? Bilmiyorum ama neyse. Biz bu Ender Dragon'u kesmeye bakalım. Gel lan buraya. Amına koyayım. Kes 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 kes. Şuraları bir kır. Gelsin bakayım, yanında bir yatak patlatayım mı kötü? Oğlum git lan. Oo. Hey, portal orada duruyor. Belki bir şansım da olabilir. Gidip o Ender Dragon'u keseceğim.
Evet. Hala açık. Lan. Koruma koymuş lan buraya. Hemen git buradan. Gitmiyorum lan, gitmiyorum. Gireceğim o portala. Sen de buradan defol git. Hadi bakalım. Evet. Lan portal az önce açıktı. Ne zaman kapandı lan bu portal? Hayır hayır, açık olsun, açık olsun. Of. Ne demişti o yaşlı adam? Keşke mavi hapı seçseydim. Mavi bayrağı seçip kendime yeni bir hayat kurabilirdim. Şimdi burada günlerce beklesem de açılmaz burası. Artık gitmem gerek. Lan o ses neydi? O portal da ne lan böyle? Bir girelim bakalım ne varmış içinde. Nereye götürüyor acaba? Devamı ikinci bölümde.